Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü kişi açılımı yapacağız. Yine karşılaştırmalı olarak yapacağım. Evet. Şimdi karşılaştırmalı olarak nasıl oluyordu? Sol tarafta e, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri, niyetleri. Sağ tarafta da aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı duyguları, düşünceleri, niyetleri şeklinde bakıyordum. Evet, şimdi sırayla önce sizin için kartlar alacağım üç tane. Sonra üçüncü kişiye karşı niyetleri için üç tane kart alacağım. Ben kartlarımı karıştırırken ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi biz e, kanal sahipleri e, videoların kaç kişi tarafından izlendiğini ve istatistikleri görebiliyoruz. Şimdi beni üzen bir durum var. Bu nedir? Şimdi sizinle ilgili bir kart çekeceğim bu arada. Beni üzen durum e, ortalama videolarım bin kişi tarafından görüntüleniyor arkadaşlar. Ancak bu bin kişinin sekiz yüz kişisi e, oransal olarak sekiz yüz kişisi kanalıma abone olmayan kişiler. Ama düzenli olarak da beni izleyen kişiler. Şimdi arkadaşlar bu şekilde alma verme dengesi bozuluyor. E, emeklerimin karşılığını alamıyorum. Her şeyi geçtim. Gerçekten emeğimin karşılığını alamamış oluyorum. Benim e, en azından bir bin aboneye ulaşana kadar, özür dilerim bunları fazla aldım <laughs> konuşurken, bin aboneye e, ulaşana kadar sadece açılımlarımı abonelerime niyetlemeye karar verdim. Dediğim gibi en azından bir bin sayısına ulaşmam gerekiyor ki hani bu dengeyi sağlayayım. Yani izleyen herkesin abone olmasını istemiyorum. Bakın bir sürü kanal e, veya hesap abone olmayanlarına niyetlemiyor. Ben böyle bir şey demiyorum. Bu bana biraz tehdit gibi geliyor ama şimdi dediğim gibi karşılığını alabilmem için emeklerimin bir şekilde bunu sağlamam lazım. Yani bin kişide sekiz yüz kişi çok fazla arkadaşlar abone olmamak ve düzenli izlenmem. O yüzden ben bu açılımımı ve e, en azından bin aboneye ulaşana kadar olan açılımlarımı sadece abonelerime niyetli, niyetliyorum. E, abone olmayan kişiler izlese de bu enerjiden faydalanamaz. Kapatıyorum, blok, blok, bloke ediyorum. Kusura bakmayın ama üzülerek bunu yapmak durumundayım. Evet, bu abone olanlara da emeğimin karşılığını verenlere de çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi üçüncü kişiyle ilgili kartlarımı çekebilirim. Demin niyetlemeden çektim. O yüzden geri aldım. Ona takılmayın lütfen. Önemli olan zaten niyetlenme, niyetlenmesi. Evet. Deste altına bakmıyorum burada zaten. Evet, sizle ilgili ay kartı, mahkeme kartı ve büyücü kartı. Evet.
E, bu arada üçü de majör arkana kartı arkadaşlar. Yani büyük arkana kartlarından e, etkisi yoğun olan kartlardan geldi. E, bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Tılsım Şövalyesi, Aziz ve Kılıç Onlusu. Evet, yorumlarımıza başlayalım. Ay kartıyla e, başlıyoruz. Ay kartı arkadaşlar belirsizliklerin, korkuların ağır bastığı bir e, anlam taşıyor. Sizinle alakalı içinde korkular var arkadaşlar. Sizi düşündükçe veya geleceğinizi düşündükçe, ortak bir gelecek olarak düşündükçe onu korkutan bazı durumlar var. Belki de risk içeren durumlardasınız. Zaten üçüncü kişi açılımı olduğu için belki buradaki yasaklı taraf siz olabilirsiniz. E, kesin sizsiniz demiyorum arkadaşlar. Ben hani olasılıkları söylüyorum. Burada e, bu şu an düşündüğünüz kişi sizin eşiniz olabilir. Başka biriyle e, romantik bir ilişki yaşıyordur. Bunu hep hatırlatıyorum ama veya e, siz evli biriyle bir romantik ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Bunu kesinlikle e, şey eleştirmek benim haddim değil. Ben sadece yorum yapıyorum. Evet, ay kartı, korku kartı, belirsizlik kartı. Bir yanında mahkeme kartı gelmiş arkadaşlar. Mahkeme kartı önemli seçimlerin yapılması gerektiği anlamına geliyor. Yani sizinle üçüncü kişi arasında belli ki kaldığının farkında ve artık net bir seçim yapması gerektiğini fark etmiş. Ve belli ki sizinle bağlantısını da koparmamış demek ki. Bir seçim yapma e, durumuna girebildiğine göre sizinle bağlantısını tamamen kesse bu seçim e, durumuna girmeyecek zaten. Demek ki her ikinizle de irtibat halinde. Evet, büyücü kartı. Aslında büyücü kartı beni heyecanlandıran bir kart, güzel bir kart. Şimdi yine e, bir iki anlamı olabilir. Birincisi, dedim ya belirsizlikler içinde ve karar vermesi gerekiyor. Zor bir karar vermesi gerekiyor. Bu yüzden bir mucize bekliyor olabilir. Yani ben kendim karar veremiyorum. Bana bir işaret gelsin de veya sizden bir hareket görmek istiyor. Diyor ki en azından o bana gelirse ben bunu belki olumlu bir şey, bir işaret olarak algılayıp ona yönelebilirim diyor olabilir. Bu birinci olasılık. Ee, bir diğeri de büyücü kartı aslında şudur. Ee, siz isteklerinizle alakalı belli bir emek verirsiniz. O isteğiniz şey, istediğiniz şeyle alakalı. Yani demek ki e, aklınızdaki kişi sizinle ilgili aslında emek vermiş zamanında. Ben böyle görüyorum. Sizin tarafınızda çünkü, çıktı çünkü bu. Belki sağlam bir geçmişiniz var arkadaşlar. Birbirinize karşı emek vermiş olabilirsiniz. Böyle durumlar olabilir. Veya siz ona sırt çevirmiş olabilirsiniz. Tabii ki üçüncü kişinin varlığından dolayıdır büyük ihtimalle. Fakat sizi çok istediğini net olarak söyleyebilirim. Sizin için, e, sizi çok istiyor, sizin için çok çaba sarf etmiş ve bu çabaların karşılığını tırnak içinde söylüyorum, eğer o isterse alacaktır. Yani burada size dönmek, sizi tekrar kazanmak da onun elinde, sizi sonsuza kadar kaybetmek de onun elinde. Ama şunu bilin, eğer ki Gerçekten kal- kalben istiyorsa sizi mutlaka sizin gönlünüzü alacak, hayatınızı tekrar yoluna sokacak bir hamle yapabilir. Onun elinde. Şans da sizden yana, kısmet de sizden yana, ikinizin ortak durumundan yana. Bununla ilgili şüpheniz olmasın. Yani gelmiyorsa gelmediği içindir, istemediği içindir. Bunu unutmayın. Lütfen bunu aklınıza da bir köşesinde bulundurun. Şimdi karşı tarafa geliyoruz. Tılsım şövalyesi bu tarafta sürekli karşılaştığımız kartlardan. Para kartı yani maddi kart. Ee, hep söylüyorum yani maddi bir beklenti içine girerek gitmiş belli ki bu kişinin yanına. Veya e, işinle, işiyle alakalı bir e, faydası olmuştur. Mutlaka bir maddi anlamda bir katkısı olmuş bu üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye. Ve bunun etkisine kapılarak gitmiş. Bu fiziki görüntü de olabilir arkadaşlar. Ben para kartı diye para olarak yorumluyorum ama belki de e, cazibesiyle vesaire hani o, o tarz bir çekim gücüyle de kendi yanına çekmiş olabilir bu kişi. E, yine eril dişil fark etmez. Kime odaklandığınızla alakalı. Fakat şimdi bir yanında da Aziz kartı görüyorum. Arkadaşlar Aziz kartı da tam tersi. Bakın tam tersi. Burası biraz belirsiz. Çünkü tamamen maneviyata yönelme kartı arkadaşlar. Birinci anlamı. Yani herhalde parayla mutluluk olmuyor mu dedi. Kendi içine mi döndü, kendini mi dinledi bilemiyorum. Ancak e, tamamıyla kendi içine dönmüş ve maneviyata yönelmiş durumda bu arkadaş. Düşündüğünüz kişi, üçüncü kişiye karşı. Ve e, önemli bir kart, e, kılıç onlusu. Bu kişiden bir darbe yemiş, bir ihanet görmüş. Bunu aldatılmak olarak düşünmeyin. Şimdi aldatılmanın da çeşitli durumları var. Hani üç, üçüncü bir kişinin araya girmesine gerek yok aldatılmak için. Hani belki bir yalan söyledi. Belki kendisinden bir şey gizledi. Çünkü Aziz kartı bir güven kartıdır arkadaşlar. Belki de çok güvendi. Maddi olarak belki çok güvendi. Bakın o da olabilir. Birçok varyasyonu var. Siz kendinize uyanları alın lütfen. E, maddi olarak çok güvendi. Belki onu yarı yolda bıraktı gibi. Ama bir ihanet görüyorum. Üçüncü kişiden aklınızdaki kişiye bir ihanet, bir böyle bir ilahi adalet gibi görüyorum. Onunla ilgili de kart alırız. Ben bu arada e, ekranımı bir kontrol etmemiştim. Kadrajıma bir bakıyorum kısaca. Evet, şu an kadrajdayız. Kartlarım taşmamış. Ben normalde başında kontrol ediyordum, kusura bakmayın. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakalım bu ilahi adalet mi değil mi, onu göreceğiz. Ne olduğunu, ne, ne tarz bir aldatılma, kandırılma olduğuna bakacağız. Şimdi alev kartlarıma başvurmak istiyorum bu aşamada. Karşımızdaki, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, en derin duyguları, yani kalbinin derinliklerinde neler var? Ben burada deste altına da bakmaya niyetliyorum şu anda. Üç kartımı seçtikten sonra.
Evet, çünkü bilinçaltı diyoruz. Bakın beklemek. Hmm. Olayları e, zamana bırakmış arkadaşlar. Kalbinin derinliklerinde dedim ya bir mucize bekliyor. Belki de o yüzden. Hadi bakalım üçüncü kişiyle alakalı neler hissediyor. Evet. Onu da deste altına bakalım. Onu da beklemek. Allah Allah. Karıştırdım da arkadaşlar. Karıştırdım. Aa, bakın. Yine bekleme kartı geldi. Her ikiniz için de bekliyor. Evet, sizinle ilgili kartları yorumluyorum hemen. Hayal kırıklığı, salıverme, güven. Sabahki açılımı izlediyseniz hayal kırıklığı orada da çıktı arkadaşlar. Ee, acaba dönmenizi mi bekledi? Sizden mi bir hareket bekledi? Bakın, sizden yana bir hayal kırıklığına uğramış. Belki de bu belirsizlik onun sebebidir. Bu korku, bu üzüntü, ay kartıyla birlikte gelen olumsuz duygular size karşı yaşadığı bir hayal kırıklığının e, göstergesi olabilir. Acaba e, geçmişinizde yaşadığınız bir şeyden kaynaklı mı? Yoksa e, tamamen kendi beklentisi içine girdiği, sizin ona gitmeniz gerektiği ancak gitmemeniz sonucu yaşadığı bir hayal kırıklığı mı bakacağız. Salıverme. Evet. Bakın bekleme kartı da çıkmıştı deste altında. Ee, artık akışına bırakmış. Bakın kafasında muhakeme ediyor ya bazı durumları. Muhakeme ederken de bir yandan da kendini olayların akışına bırakmış arkadaşlar. Yani kalbinin derinliklerinde bir hayal kırıklığı var size karşı, iki bekleme enerjisi var. Ama bakın güven. Ee, size karşı müthiş, çok fazla bir güven duygusu hissediyor arkadaşlar. Ee, ancak şimdi normalde bu güven kartıdır. Hayal kırıklığıyla beraber geldiği için güven konusunda hüsrana uğrama gibi bir anlamı da var. Şimdi niye ama? Belki de şuydu. Geleceğinizden çok emindi. Bakın. Ee, belki de diyordu ki o bensiz duramaz, o bensiz yapamaz. E, hatta belki de beni kıskanır, yanıma gelir tarzı düşüncelere de girmiş olabilir. Bunlar olasılık tamamen. Ee, onun verdiği hayal kırıklığından ve size karşı çok güvendiğinden bu konuda belki de hayal kırıklığına uğradı. Bu da olabilir. Karşı tarafa bakıyoruz. Ertelemek. Hmm. Masumiyet. O da Aziz kartının altına çıktı aslında. Kararsızlık. Evet. Zaman yani bu kişiyle alakalı bekletiyor. Bazı durumları bekletiyor. Bitireceği varsa da bekletiyor. Ciddi adım atacaksa da bekletiyor. Hiçbir e, şey enerjisi yok. Hareket enerjisi yok. Şu an kalbin derinliklerine baktığımızda sadece yani Onu da bir çocuk masumiyetinde görüyor. Ben şuna yorumluyorum arkadaşlar. Ee, daha önceki açılımlarda da olmuştu bu. Kendini böyle çocuk saflığında gösteren, ancak e, hani kendini böyle acındıran, sevgi isteyen, bekleyen vardır ya öyle tipler. Biraz o tarz birini olarak görmüştüm. Yani sonuç itibariyle bu kart aklınızdaki kişinin o kişiye karşı bakış açısı. Bir masum taraf görüyor demek ki arkadaşlar ki bırakamıyor ve kararsızlığa düşüyor. Karar vermekte zorlanıyor. İkilemler, ikilemler içinde. Yani belki bazı şeylerini görmesine rağmen sabır, sabır enerjisine girmiş. Bazı şeyleri görmezden geliyor o kişiyle alakalı ama niçin? Bilemiyorum. O beklemekten yana. Evet. Duygu kartları da çekelim. Bir hareket var mı yakın zamanlarda? Size karşı, sizin ikinizin durumuyla alakalı olarak bir hareket var mı? Bunda da deste altına bakmak istiyorum. Hmm, araba. Evet, artık kontrol bende olmalı diyor. Artık bir karar vermeliyim. Mucize bekliyorum ama o mucize benim içimde. Yapabilirim diyor olabilir, bu bir. Hani bu tarottaki araba kartı gibi düşünebilirsiniz. Yine sabahki açılımda çıkmıştı arkadaşlar. Benzer bir anlam yükledim ben buna. Fakat sizi alıp uzaklara gitme anlamı da bu kartta mevcut. Evet, şimdi üçüncü kişiye çekelim. Hemen onu da deste altına bakalım. Sonra ana kartlarımızı yorumlarız. Yani kalpten size karşı uzaklara gitme durumu var. Hüzün. Evet, bakın. Yani çok çok kalbi kırılmış bu tarafta ya. Bu tarafta çok, yani bu gerçekten büyük bir üzüntü. Kılıç onlusu ve e, yüreği keder içinde arkadaşlar. Bakın bilinçaltında yüreğinin derinliklerine bakıyoruz deste altı kartında. Çok mutsuz bir durumda şu an. Bakalım neler çıkacak. Önce sizinle ilgili kartlarımız. Sandık. Evet. Süpürge. Hı hı. Ve hayat ağacı. Gayet net. Bakın. Şimdi nasıl net onu söyleyeceğim. Şimdi ne demiştim? Hayal kırıklığı yaşıyor demiştim. Belirsizlikler ve korkular içinde demiştim. Bu yüzden de kalbini size karşı şu anlık kapatmış. Bir hareket var mı? Şu an sandığa baktığımızda yok. Çünkü e, kendiyle alakalı bazı durumları da bu arada sizden gizliyor olabilir. Sandığın öyle de bir anlamı var. Onunla ilgili bilmediğiniz sıkıntıları olabilir. E, onun harekete geçmesini demiştim ya, onun tamamen isteğiyle alakalı. İstese yapar. Öyle bir koşulda. Ancak o kendini yetersiz görüyor. Size anlatamadığı bazı durumlar var. Şu an göremediğimiz, bilemediğimiz durumlar var. Maddi olabilir. Başka bir onu bağlayan, kısıtlayıcı bir durum olabilir. Onu bilemiyoruz. Ee, bu nedenden dolayı size gelemiyorum diyor olabilir. Bir yanında süpürge. Bakın.
Hayatında fazlalıklar var şu an. Ne demiştim? Hayatında onu bağlayan bir şeyler varsa da e, haberiniz olmayabilir. Evet, bağlayan durumlar var. Üçüncü kişi olabilir. E, başka bir şey olabilir ama bu fazlalıklar var. Yani eksiklik değil bu. E, maddi eksiklikten dolayı gibi bir şey değil. Fazlalıkları süpürmesi, atması, temizlemesi gerekiyor. Ona karışan insanlar olabilir. Sadece üçüncü kişiden kasıt romantik ilişki yaşadığı biri değil. Aile olabilir ki aile sürekli çıkıyor. Kolektifin enerjisi biraz bu yönde ağır basıyor sanırım. O fazlalıkları atmam lazım diyor hayatından. Ki hayat ağacı bakın. Atayım ki seninle köklü ve sağlam bir ilişki kurayım. Ben bunu istiyorum diyor. Bakın. Büyücü kartı, güven kartı ve hayat ağacı kartı aynı sırada geldi. Ben diyor ilişkimizin temelini sağlama oturtmak istiyorum diyor. Bakın şu an size öyle görünmüyor olabilir. Biz şu an kalbine bakıyoruz. Dile getiremediği şeylere bakıyoruz zaten. Evet. Sizinle ilgili bir tamamlanma enerjisi görüyorum. Tapınak. Alyans, kale. Aa arkadaşlar. Sabahki açılım yani şaşırmamak elde değil. Alyansla kale yine, hatta tapınak da mı gelmişti? Üç yan yana gelmişti. Kartları karıyorum. Ee, aynı yerden de seçmiyorum. Gördüğünüz üzere aynı şeyler geliyor. Bakın. Bakın enerjiye burada inanın zaten. Şimdi üçüncü kişiyle, e, daha doğrusu aklınızdaki kişiyle sizin aranızdaki blokaj, evet bu üçüncü kişiyle olan ilişkisi. Ee, şöyle olabilir. O kişiyle, üçüncü kişiyle evlilik olabilir. Veya bir nişanlılık, böyle bir resmi bir, bir bağlılık görüyorum. Bu en büyük blokaj çünkü ortada gelmiş. Tabii ki diyebilirsiniz hayır, bu asıl benim eşim, yani e, ben onun sevgilisi değil eşiyim de diyebilirsiniz. O da olabilir, hiç fark etmez ama ben bu üçüncü kişiyle bir alyans görüyorum. Veyahut da eğer bu kişiyle evli değilse üçüncü kişiyle demek ki ileriye götürmek istediği bazı durumlar var ilişkisini. Ama arkadaşlar bunu çok isteyerek yaptığını söyleyemem. Olayların akışında gidiyor bu. Kendi demiyor hadi gel evlenelim veya gel ilişkimizi ileriye taşıyalım. Ee, yani öyle bir ilerleme olacaksa da kendi isteğiyle olmayacak. Kendini zaten e, geri çekmiş. Hiçbir hareketi yok şu an. Ne size karşı ne ona karşı. Bekliyor, akışa bırakmış ve olaylar da bu şekilde ilerliyor. Kale sadece duruyor. Yani kale gibi sağlam bir şekilde sadece duruyor. Ee, aslında kendinden eminlik kartı, yani kararsızlığın altına gelmesi de işte bakın. Yine döndük belirsiz enerjilere. Şimdi bir kararsızlık yaşıyor, bir kale gibi sağlamım diyor. Bir yandan ben ihanete uğradım, mağdur rolüne giriyor. E, kafası çok karışık bu arkadaşın. Boşa değil bu aile mahkemenin yan yana gelmesi ve bir mucize beklemesi. Evet, kafa çok karışık. Bugün de enerjiler çok karışık. O zaman bir evrensel enerji çekelim. Ay attı. Sizinle ilgili çekecektim. Bir tane çekeceğim zaten. Bize açıklasın o durumu.
Bir tane de üçüncü kişiyle alakalı bir evrensel enerji çekeceğim. Evet. Bakın, evet, Zuhal kartı geldi. Görüyor musunuz? Kendi atmıştı. Engeller var aranızda. İstese gelecek ancak engeller var. Uzun, zorlayıcı yollardan geçmesi gerekiyor ve bir sorumluluk alması gerekiyor. Bu sorumluluğun altına şu an giremiyor. Giremiyor. Şu hayatındaki fazlalıklar ve kendine özgüvensizliği yüzünden kısıtlanmış hissediyor. Bakın. Evet. Karşı tarafla ilgili Şiron. Bakın, ruhsal olarak yaralı. Bu tarafta çok mutsuz bu güncel enerjide arkadaşlar. Psikolojik, psikolojik olarak da zorlanıyor. Ruhsal olarak da, kalben olarak da yani çok kalbi yara almış bu kişinin ya. Ne oldu acaba? Üçüncü kişiyle ne yaşadı da ne oldu? Şu herhalde ihanetinden dolayı, yalanından veya başka bir şeyinden dolayı. Evet, şimdi şey yapalım arkadaşlar. Şöyle bir final yine kartları çekelim. Ay, atıyor gibiydi de neyse atmadı, o yüzden almayacağım. Sizinle alakalı bu güncel enerjinin bir son sözlerini alalım. Şimdilik. Sizinle alakalı. Şöyle karışmasın, şuraya doğru alayım. Üçüncü kişiyle niyetlenip çekiyorum şimdi. Üçüncü kişiyle alakalı. Duygu kartı da alacağım. Sizinle alakalı duygu kartı. Üçüncü kişiyle alakalı duygu kartı. Evet. Ee, beni bana anlat kartı çekmedik. Ona bakalım isterseniz. Sizinle alakalı ve üçüncü kişiyle alakalı. Size kart çekmedik bugün ya. Neyse dur bakalım neler çıkacak. Evet, başlıyoruz. Sizinle alakalı. Evet, bakın. Baskı altında size karşı manipüle ediliyor. Ya size karşı ya da bu kişi genel olarak manipüle ediliyor. Kendi hayatıyla ilgili olarak. Bazı şeyler dayatılıyor. Bakın neredeydi o baskı kartı çıkmıştı. Burada mı çıkmıştı arkadaşlar? Bir baskı kartı çıkmıştı da. Deste altında da olabilir. Appa, elimde baskı kartı. <laughs> Yani benim de kafam karıştı. Aa. Şimdi elimde zaten baskı, çok pardon. Ee, aradığım kart başka bir karttı. Baskı kartı değildi bu arada. Onu size söyleyeceğim. Bulamadım. Büyük ihtimal o deste altı kartlarından biriydi. Yine bu manipüle edilmekle alakalı. Şimdi Ee, dediğim gibi başkalarının enerjisi altında, baskılarının altında. Halbuki sizinle odaklandığı şey, istediği şey mutluluk. Gerçek mutluluğu sizle bulacak. Geçici değil bakın. Gerçek mutluluğun sizde olduğunu düşünüyor, hissediyor. Ve bunun için çabalaması gerektiğinin son derece farkında arkadaşlar. Evet. Yani çözersem ben çözerim diyor ama işte yapmam, yapmam gereken, geçmem gereken aşamalar var diyor. Evet. Beni bana anlat kartına bakalım. Tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir, anlamak ve anlaşılmak için. Evet. Yani e, sizinle ilgili de belki böyle geçmişe baktığında hani biz ne olduk da bu hallere geldik vesaire, onu anlamadığınızı düşünüyor olabilir. Bakın, onun e, iç dünyasına giremediğinizi, onu gerçek manasıyla anlayamadığınızı düşünüp hayal kırıklıkları yaşıyor olabilir. Ee, yani tabii ki kendini anlatmasıyla da alakalı. Belki de o kendini ifade edemedi ama o, o öyle düşünüyor sizinle ilgili. Ama mutlu olmak istiyor. Bakın. Aa bakın. Deste altında çıkmıştı az önce. Görüyor musunuz? Yine çıktı. Üçüncü kişiyle alakalı. Üzüntü. Üzüntü içinde. Keder dolu bir dönemden geçiyor. Kalbi kırılmış. Mutsuz şu an. İyileşmem lazım diyor. Evet. Yani kendimi bu kişiden iyileştirmem ya da bu kişiyle beraber iyileşmem mi lazım diyor. Bilemiyorum. Yani çok kararsız. Bugünkü enerjileri çok dağınık. Gerçekten çok dağınık. Yani ayrı da kalamıyor bu kişiden. Bakın bundan da kopamıyor. Onu da söyleyeyim size. Özlediğin kadar özleniyorsun kartı çıktı. Yani yaptığı hataları zaten farkındaysanız hep bir hata çıkıyor. Hep bir gizem, hep bir yılan kartları vesaire. Fakat sonra hop gene normale dönüyorlar. İyileştiriyor bakın. İyileştiriyor kendini. Onu da ilişkisini de bir şekilde iyileştiriyor. Başa dönüyor. Evet arkadaşlar, yani çok belirsiz bir e, akşamdı. Akşam açılımıydı. Ama dediğim gibi bunları sık sık bakacağız. Çünkü çok değişken bir ruh hali içinde. Daha sık bakmamız gerekiyor. E, umarım açılım hoşunuza gitmiştir. Yani çok güzel şeyler söyleyemiyorum. Net, bazen netleşemiyoruz ama inanın görüyorsunuz kartların belirsizliğini. E, ve bakın yani hep aynı kartlar, aynı destelerden aynı kartlar bile gelebiliyor. E, demek ki kolektifin enerjisi bu yönde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.